Hira'nın içinde barındırdığı o adı güzel, kendi güzel olana bin defa kurban olayım. İstersen sen de şu tedbir dediğin attan in de seninle şu koskoca sahrada bir sohbet edelim. Ama bana bakarken kalbinden geçenleri saklamaya çalışsan da bil ki bu dükkanda müşteri de sen, mal sahibi de sen. Onun için dosdoğru ve sadıkane yaklaş. Sayfa 8. Biz belki Üftade hocamın bağında üzüm topluyor gibi olsak da Bursa semalarına yaklaşan Hicaz kervanı da gönlümüzden uzak değil. Hadi doldur bakalım aşk deresinden muhabbet kadehlerini. Ama dikkat et. Hırsın gözlerindeki çakan şimşekleri görüp de kadehleri taşırma. A beni sen, seni ben sanan yolcu. Bu gördüklerin mağaranın duvarlarındaki kendi gölgemizden başka bir şey değil. Seninle yattığımız toprağımsı uykuyu meleğimsi kanat çırpınışlarına çevirmek için şu senin azık torbanda sakladığın küflü dünya nimetlerini ortamızdaki hiçlik deryasına atman lazım. Sadece o da yetmez. Nefis ormanını da sağlam bir iman baltasıyla budaman lazım. İşte o zaman benim gibi günaha gark olmuşlardan kurtulup müjde bayrağının nakışlarına vasıl olursun. O sallanıp da duran, bir yanında okçular, bir yanında kılıcını hiç korkusuzca çekmiş orduya rüzgarla selam veren sancağın ipine kurban olayım. İşte Kamet sahrasındaki kapıyı şükür biraz da olsa aralamaya çalıştık. İnan ki daha kapı açılır açılmaz bakanın aklını başından alıverecek masum kalplerin atışlarını duyunca sakın ola ki bana bu kapının anahtarlarını verin demeyesin. Aşaşkın Hint horozu. Gönül kapılarının anahtarı hangi kimyadan oluşuverdi daha bilemedim mi? Hoş sanki bu maddenin altında fikrini zikre çevirmiş çok marifetli eller var. Ama duman indiğinde iman fayda etmiyor. Önemli olan batın güneşi varken bir şeyleri anlayıp inanmak değil mi? Dur hele. Hemen ümit kuşunun boğazına vesvese bıçağını dayama.
O kuş belki de Veys'e giden hırkanın gecesinde sana sabır kelimesinin alfabesini öğretecek. Dur, dur. Acele şeytandandır. Sen şimdi bana bir huzur yemeği yap da o yemeği Kisra saraylarını yerle bir eden alevlerde ısıtma. İyisi mi bir garibanın tandırında ısıt. Yoksa elem ağaçlarının dallarındaki meyveler ikimizi de gideceğimiz yoldan eder de o güzel yüzlü Bilal'imi duymadan kırılır gideriz. Sayfa 9. Sen gel benim sözüme kulak ver. Çadırımızı herkesin gözünü kamaştıran hazineler deryasına değil, yokluk hırkasını dokuyan tezgahların sesine yakın bir yere kuralım. Hani güzel bir söz vardır. Suyun akışını göremiyorsan bari değirmenin dönerken çıkardığı sesleri duymaya çalış. Mekansızlık mekanındaki ışığın ve karanlığın olmadığı yola bak. Sanki çok yemek yemiş bir adamın gece uykusundaki kanadı kırık kuşların kıyamete kadar uçsalar ulaşamayacakları bir yol. Ama belki Zülkarneyn'in bindiği rüzgarın kokusu bizi o yöne doğru adım atmamızı sağlar. Elbette söz deryasından birkaç kelime bütün bu olanları anlatmaya yetmeyecek. O da biliyor ki bu haşmet, bu büyüklük karşısında tüm ormanlar kalem, tüm denizler mürekkep olsa El-Kadir'in sözleri tükenmez. Koş da kargalar damımızdaki 3-5 buğdayı gagalayıp kaçmadan yetiş. Yetiş de bu çok uzun olacak ihtiyarlık kışında aç kalmayalım. Şimdi eline yırtık bir kağıt parçası alan hırs timsahları habire definedir ki arıyorlar. Kazmalar, kürekler ellerinde eştikçe mezar kokuları gelmeye devam ediyor. Mum da aciz, mumya da, mumyayı yapansa hepsinden aciz. Ama bu küfür gecesini aydınlatacak güneşe gözlerini körcesine tıkamışlar. Lafı habire döndürüp dursak da laf bile zaman mekan içindeki tablonun bir nakışı olmaktan kurtulamıyor. Şimdi Nil Nehri'nin niye kan renginde aktığını anladın mı?
Şimdi asıl kapının olduğu yeri aramaya başlayalım. Buraya kadar gözün, kulağın, burnun ve beynin gıdası nedir diye kendine sormadınsa, sana garip bir ormandan en genç ceylanı avlayıp getirseler de onu da yiyemezsin. Sayfa 10. Çünkü ceylanı görünce nefsin senden çok önce avın üzerine atlamış, onu parçalayıp yemiştir bile. Deryalarda bu gördüğüm latif mercanların üzerine akseden ışıktan haber ver. Haberin sadıkanesi gönül bahçelerini sulayıp yeşerten huzur yağmuruna benzer. Tıpkı sahabenin düşman karşısında muharebe ederken bir ara üzerlerine yağan yağmur gibi. Ne yapalım? Gözün de bir yere kadar bakışı var. Bu bakış ötesi yere kim göz atar dersen, ben de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi taşıyan Burak'a bir sor derim. Ey akıl bataklığına düşmüş deve kuşu! Huzur yatağından kalkmadıkça rahat seni derbeder eder de her bir şeyi hallettiğini sanan kavimler gibi sabah daha horozlar ötmeye başladığında yok olup gidenlerden olursun. Ama bu şehrin sokakları senin için pek yokuş görünse de esrar-ı zikrullah'ın yüce nuruyla ne yollar aşılmaz ki. Sessizliğin şahitliği olmasa bu hıçkırıklar sığlığında bayağı kişilerden hiç farkımız olmayacak. Dur hele, bayağı kelimesi seni bu kitaptan soğutup da düşüncen deve gibi oturup kalmasın. Nefsin zorlanmadan, yanmadan, sıkıntıya düşmeden her nakışı sabır telleriyle örülmüş elem sahrasını geçebilir mi? Yok, yok. Sen o elindeki teleskopla bakışını uzatmaya çalışma. Çünkü göze perde konulmuşsa cancağızım, bir bez parçasını bile bakışların delip geçemez. Hadi artık yelkenlerimizi tefekkür beziyle kaplayıp aşk ehlinin gemisine binelim. Binelim diyorum ama gemiye binmeye izin çıkacak mı bakalım. Eğer şifre, sır, esrarengiz arıyorsan o sırları haram masasına oturup mürekkebi şeytan şarabı olan küffar ehlinin yazdığı kitaplarda bulman tavuğun altın yumurtlamasına benzer ki tavuk altın yumurtlayacak kadar maharet ehli olsa kasabın önüne boynunu uzatırken akıl hocası ona kaç, kaç derdi. Sayfa 11. Yani tavukların kümesi bal arılarının kovanıyla bir tutma.
Baksana, sivrisinekler emir almış, nasıl da inkar ordusunun zırhlarının içine giriveriyorlar. Allah bir sivrisinekle bile misal göstermekten çekinmez. Çünkü bu yokluk sahrasında senin benim gücüm diye bir şey yok. Ne diye atını bu kadar hırsla koşturuyorsun sen? Attan daha çok yoruluyorsun ama seni kamçılayandan haberin yok ki. Buraya kadar bahsettiklerimizden bir şey anlamadınsa bundan sonraki yollarda ne yaparız bilmem. Çünkü her nefsin hoşuna giden bir hayal oyunu var. Maharet bunları gerçekle bir tutmamak. Velev ki karşına sihirbazlar bir canavar bile çıkarıverseler, elindeki, gönlündeki imanı yokla da seher hırsızlarının uğradıkları zararlara düşme. Buralardaki şeytanlar artık her köşe başına bir yardımcılarıyla can ateşi yakmışlar. Sen üşüdüm deyip de ısınmaya kalkarsan o canım tenini kabir soğuklarıyla sarı verirler. Ey kasvet halvetinde olan gözlerim, ey yoldan çıkmış sözlerim, ey sevap bağlarından sapmış izlerim, havada uçan gayb alemindeki dalgıçların zikirlerinden bir renk göster. Göster de şu yanı başımda duran zebanilere söyleyecek iki çift lafımız olsun.